Çakraların en eski yazılı kaydı, yoga felsefesini tanımlayan eski Hint metinleri olan Vedalardan yani bilgilerden gelir. Vedaların kesin yaşı bilinmiyor, ancak binlerce yıl yaşındalar. Zamanla çakra kavramı gelişti, çeşitli Hindu ve Budist geleneklerini ve şifa terapilerini etkiledi. Toplu olarak Tantra olarak bilinen bir dizi inanca aittirler. 20. yüzyılın başlarında Avrupalı ruhçular ve okültistler, çakralarda dahil olmak üzere Tantra'nın yönleri hakkında kitaplar yayınlamaya başladılar. Bugün bu kitaplar batılı çakra anlayışının temelini oluşturur. Çakra, tekerlek veya döngü anlamına gelen Sanskritçe bir kelimedir. Bir çakrayı oluşturan dönen, küresel enerji merkezini ifade eder. Bu enerji atalar tarafından prana olarak bilinir. Sayıları 7 ile 114 arasında değişen, her biri benzersiz bir titreşim frekansına ve iyileştirme gücüne sahip birkaç farklı çakra sistemi vardır. Hinduizm ve Budizm'de çakralar, vücuttaki enerjinin veya prananın odak noktalarıdır. Çakraların tam sayısı ve yeri, kişinin takip ettiği geleneğe bağlı olarak değişebilir. Budizm'de 4 ana çakra vardır. Hinduizm'de ise genellikle 7 tane vardır. Diğer gelenekler, binlerce enerji merkezi olduğunu, ancak birkaçının en önemlileri olduğunu kabul eder. Batı'da en çok bilinen model 7 çakra sistemidir. Hinduizm ve Budizm'de çakralar vücuttaki enerji merkezleri olarak düşünülür. Ruhsal enerjilerin kesiştiği yerleri işaretlerler. Vücudumuzda omurga tabanından başlayarak başın en üst noktasına kadar sıralanır ve her biri farklı bir bölgede yer alır. Bu 7 çakranın her biri benzersiz bir renge karşılık gelir ve belirli bir fizyolojik işlevden ve duygusal deneyimden sorumludur. Çakralar ve gökkuşağının renkleri arasındaki ilişki, 20. yüzyılın batılı düşünürlerinden gelmiş gibi görünüyor. O zamandan beri, çakralar farklı şeylerle de ilişkilendirildi. Metaller, astrolojik işaretler, gıdalar, otlar, kristaller veya mineraller, tarot kartları. Bazıları, çakralar hakkındaki bu nispeten yeni düşünme biçimine Batı çakra sistemi olarak atıfta bulunur.
Kristal şifa ve homeopati gibi çeşitli yeni çağ alternatif sağlık uygulamalarını etkilemeye devam etti. Hindu felsefesi 7 birincil çakrayı ve daha birçok küçük çakrayı tanımlar. Başlıcaları şunları içerir. Birincisi Muladhara, kök çakra omurganızın tabanında bulunduğuna inanılan ilk ve birincil çakradır. Kırmızı renk ve toprak elementi ile bağlantılıdır. Seks, yemek, uyku ve kendini koruma gibi temel dürtüleri etkilediği iddia ediliyor. İkincisi Svadhisthana, sakral çakra pelviste bulunan bu çakra, turuncu rengi yayar ve su elementini temsil eder, duygu ve arzuların düzenlenmesini etkiler. Üçüncüsü Manipura, göbek çakrası rengi sarıdır ve ateş elementine bağlıdır. Bu çakra göbeğin hemen altındadır. Bu çakradaki güç, sindirime ve yaşam deneyimlerini işleme yeteneğine yardımcı olur. Dördüncüsü Anahata, kalp çakrası rengi yeşil, elementi havadır. Bu çakra kalpte bulunur ve amacı bir kişinin koşulsuz sevgi ile bağlantı kurmasına yardımcı olmaktır. Beşinci Vishuddha, boğaz çakrası. Boğaz çakrasının rengi mavi, elementi ise eterdir. Boğaz çukurunda yer alan bu çakranın işlevi, özgünlük ve kişisel ifadedir. Altıncısı Ajna, üçüncü göz çakrası çivit rengi ile temsil edilir. Kaşların arasında yer alan bu çakra, içsel bilgi ve bilincin yeridir. Sezginizi, bilgeliğinizi ve ruhsal gücünüzü kontrol ettiğine inanılır. Ve yedincisi Sahasrara, taç çakrası yedi ana çakranın en yükseği olan başın tepesindedir. Taç çakra rengi menekşe veya beyazdır. Bin yapraklı lotus çakrası olarak da bilinen bu çakra, merkezi çakraların en manevi olduğu kabul edilir. Taç çakrası maneviyat, aydınlanma ve enerjik düşüncelerin yeridir. Vücuttaki ve zihindeki duygusal ve fiziksel rahatsızlıkların, az aktif, aşırı aktif veya tıkalı bir çakradan kaynaklandığı ve dengeli bir enerji akışını engellediği düşünülmektedir. İdeal durum, 7 çakranın hepsinin açık olduğu ve dengeli bir enerji akışına izin verdiği durumdur. Çakralarınızda tıkanıklık veya dengesizlik yaşadığınızda, zihniniz, bedeniniz ve ruhunuz acı çekmeye başlar. Örneğin, birincil enerji kaynağı olarak kök çakra, dengesizliği derin korku ve güvensizlik duygularına yol açabilir, bu da başarılı olma dürtünüzü zedeleyebilir, hayal kırıklığı ve amaç eksikliği duygularına neden olabilir. Çakra dengeleme, vücutta uyumlu ve dengeli akışı veya pranayı yeniden kurma sürecidir.
Çakralarınız iyi dengelendiğinde, kendinizi iyi hissetme, rahatlama, istikrar ve bedenlenme duygularını getirir. Çakra dengelerinizin günlük farkındalığını uygulamak, enerjinin daha düzgün akmasını sağlayarak ruh halinizi ve enerjinizi iyileştirir. Çakra karışımları, çakralarınızı açmanıza ve dengelemenize yardımcı olmak için uçucu yağların terapötik faydalarını ve değerli taşların enerjik özelliklerini birleştirir. Yurt dışında bazı yerler kök çakralar için çakra karışımları yani çakra rolyon karışımları, çakra difüzör karışımları satıyor. Türkiye'de de tabii ki nadir yerlerde bulabilirsiniz. Ayrıca çakra için doğal taşlar, oda kokuları gibi şeyler de mevcuttur. Meditasyon genellikle çakra blokajını kaldırmanın bir parçasıdır. Birçok çalışma, zihinsel ve fiziksel sağlık yararları olduğunu göstermiştir. Bu faydalardan bazıları, stresi azaltmak, kaygı ve depresyonu hafifletmek, kan basıncını düşürmektir. Çakra tabanlı meditasyonda dahil olmak üzere birçok meditasyon türü bu etkiye sahip gibi görünüyor. Ayrıca yoga ve meditasyonlarda pranayama kelimesini duyabilirsiniz, bu da nefes kontrolü anlamına geliyor. Sizlere tavsiyemiz bu geniş çaplı araştırmamızda bizim de deneyimlerimize göre çakralar üzerinden meditasyon yapmak ruhumuzu ve bedenimize kulak vermeyi sağlıyor ve o enerjileri hissettiriyor olması çok iyi hissettiriyor. Bu yüzden yapmanızı öneririz ama araştırmamıza göre bazı meditasyonları epilepsi ve sara hastaları, kalp pili takan ve kullananlar, herhangi bir kalp rahatsızlığı olanlar, hamile bayanlar tarafından yapılması uygun değildir. Psikolojik ilaç kullanan izleyiciler tarafından doktoruna danışmak suretiyle, uygun görüldüğü takdirde uygulama yapılabilir. Bu uygulamalar kesinlikle dikkat gerektiren bir iş yaparken ya da araç kullanırken yapılmamalıdır. Bilim bu. Bilimin merkezi.